Merhaba arkadaşlar. Bugün e, akrabam Mustafa abinin bağındayız. E, bu kaç yıllık Mustafa abi?
Üçüncü sene.
Üçüncü senesi. Elle taral sisteminin elle nasıl ilaçlama olduğunu göstereyim size. Ucunda tabanca var bakın. Bu şekilde püskürtüyor. Burası çapa motoru usulü. Bir yüz metre hortumu var.
yüz metre hortum var de.
Kaç abi sıra arası kaç şey metre?
bir yetmiş.
bir yetmiş. Tevek arası bir buçuk mu?
Tevek arası bir yetmiş.
Tevek arası da bir yetmiş. Bu bağ güzel bağ. Ee, maşallahınızı isterim. Kendisi bakıyor. Gayet iyi, güzel. İlaçlayan da oğlu. Bu şekilde ilacını güzel bir şekilde alması gerekiyor. Bakın arkadaşlar, hasta olmaması için. Bu dönemde biraz da hastalık riski var.
Düzgün taralı gördün mü, yetmedi.
Ha, taralda bitti arkadaşlar ilaçta. Ben çok ilaç atıyorsunuz demiştim. Evet, taralda ilaçta bitti, ses çıkarmaya başladı. Bu yan tarafta da ayçiçeği var. Gayet güzel bakın. Kolay gelsin yeğenim. Elle ilaçlama da bu. Sırt motoru da buna benzer. Sırtınızda oluyor motor sistemi. Bu da narenciye türü bir bağ.
Yukarı gir oğlum. Tamam gel. Gel gel gel.
Kuvveti yerinde. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere, iyi günler.